Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün yine Minecraft e, buton bulma haritasının ikinci bölümünü oynuyoruz. En son kal bildiğiniz gibi buradaydık. Bu ne lan? Burada bir devre var. En son bildiğiniz gibi burada kalmıştık. İsterseniz hemen devam edelim. Şöyle. Şimdi burada şu chest'in içine bakalım. Yay, ok, sekiz tane Golden Apple, Enişte Golden Apple ve yay. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Buraya geldik. Yeter ya. Her gün bunu yapmak zorunda mıyım ben? Tamam. Bu ne? Aa. Aa. Neydi bu bunun adı ya? Piramit değil. Aa, bu ne lan? Tuzak kurmuşlar. Neydi bunun adını unuttum ya. Bunun adı neydi? Doğru, hatırlayacağım. Bu ne lan? Bulduk da. Abi ne yapacağız? Böyle yapacağız. Çok zekiyim. Şimdi buraya geldik. Bakalım burası neymiş. Oo, lavlı, güzel. Allah kahretsin. Düşme. Ye, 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 ye. Bu ne? Evet, üç tane. Ne yapacağız bunu? Neremize sokacağız bunu? Bir de öyle düşmek lazım. Değil mi muhterem cemaat? Aa, odun var. Allah kahretsin, bilmiyorduk. Şöyle odun alalım. Şöyle alalım. Tamam. Şimdi şunları stick'e çevir. Stick. Stick stick. Çevirdik. Şimdi bir tane e, şey yap. Kazma.
Bir tane kazma yeter umarım. Umarım. Şöyle kazalım. Şu bir. Şu iki. Şu da üç. Yapacağım şey anladım. Şurada şuna buton koyuyoruz ama bende buton var. Buradan niye oldu böyle bir şey yaptılar bilmem, fail galiba ama ben yine de buton yapacağım kendim emeğimle. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi dur lan, şunları alalım. Bunlar beleş mi? Beleş değil tabii ki de, bir de beleş mi olacaktı ya? Şunu alalım. Şu chest'i alalım. Chest gelir. Chest. Şu lavı kapatsak mı ne yapsak ya? Boş ver. Şimdi buna mı koyalım? Yes. Ne diyor? Notice. End. Ana, end'e geldik ya la. Ana. Yazık lan. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Korktum lan. Allah kahretmesin seni. Allah seni kahretsin. La git lan. Şuna bir tane ye ye ye. Koyacağız şimdi. Allah belanızı vermesin. Lan ne oluyor? Yangın çıktı. İmdat. İmdat ölüyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Deli ol. Koş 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 koş. Ne diyor? O Mehmet Savaş diyor. Ay ananın. Lan vurma vurma. Allah. Vurmasanıza oğlum. Kır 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 yürü yürü yürü. Yürü. Allah'ını seversen. Dur la dur la. Senin Allah belanı vermesin. Evet. Sinirimden şimdi bakın ne yapacağım. Sinirlendim. Neredesiniz lan? Ana.
Evet arkadaşlar. Haritamızı bitirdik. Gördüğünüz gibi buradan en uçtan başladık, dur. En uçtan başladık, ta en uçtan. Göstereyim. Buradan başladık. Buradan geldik, buna geldik, buna geldik, buna geldik, buna geldik, buna geldik. Sonra buna geldik. Ki ben bunun en üstüne bakmamışım. En sonunda buna geldik ama lanet olası örümcekler. Ne demem, onun adlarını unuttum. Böcekler beni rahat bırakmadılar. Şöyle şunları kapat. Evet, bitti. Aynen. Şöyle yapalım. Dur lan, dur lan, dur lan, gözükmüyor. Heh. Evet arkadaşlar. Böyle haritalar istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.